Bir bardak çay gibiydik biz. Ben demiydim o çayın, sen suyu. Ben acıydım, sen hayattın. Buram buram yuva kokardık biz. Huzur kokardı buharımız. Bir şekerimiz eksikti. O da olacaktı ama. Poyraz koymuştuk adını doğmadan. Günde 3 pakete çıkarttım sigarayı. Daha az müzik dinliyorum, daha az konuşuyorum, ağlamıyorum mesela. Ama gülmüyorum da. Olsun, zaten elde avuçta yok bir şey. Geriye kalan birkaç tane fotoğrafın, hatırımda kalan birkaç iyi anı ve uzun kipriklerinin gölge düşürdüğü kömür gözlerin kaldı geriye. Karanlık hayatımın yanan tek bir sokak lambası gibiydin. Bir sen vardın anlayacağın, hoyrat gecelerimin karanlığını aydınlatabilen bir sen. Şimdi sen bana gelemezsin, ben sana. Olmaz, yapamazsın dediler. Bunca cefanın içinde bu sevda sana ağır gelir dediler. Bu yürek bana ağır geldi de ben gelmekten vazgeçmedim hiç. Unuttuğumuz, unutmak zorunda kaldığımız, yaşanmayan, yaşanması mümkünken yaşanamayan her şey bir bıçak gibi saplı kaldı sinemde. Sen unut ama gecenin en parlak yıldızı seninle olsun, çiçeklerin en güzeli senin olsun vesselam. Hayır mı, şer mi bilmem. Öyle bir yerdeyim ki şerri benim, hayrı senin olsun. Seversem senden başkasını, son sigaram, son nefesim, ecel benim sevgilim olsun. Bu benim son gözyaşım, son şiir, son yazım, son sözüm. Elveda, hoşça kal iki gözüm.